Merhaba arkadaşlar, ben Asalet Calışkan, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle daha önceki videolarımda böyle bir topitop yelek işlemiştik. Sizler de oldukça sevdiniz. Yapıp benimle paylaşan arkadaşlarım çokça oldu. Hepsine tekrardan teşekkür ediyorum. Sizler de benimle paylaşmak isterseniz Instagram adresinden bana yazabilirsiniz. Asaletin _ hobileri Instagram profil ismim. Bugün bu yeleği ben Instagram'da arkadaşlar kuzulu patik ve şöyle bir bandana ile takım yapıp satışlarımı bu şekilde gerçekleştiriyorum. Yani ayrı ayrı da satışını yapıyorum ama genelde böyle takım olarak sipariş veriyorlar. Bugün de sizlerle tam takımını oluşturabilmek için bu bandananın yapımını paylaşacağım. Yapması çok zevkli. Bir günde birkaç tane bandana yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten oldukça basit. Tığ tutmayı bilen her arkadaşım <laughs> bu bandanayı yapabilir. Baştan sona tüm aşamalarını hemen hemen videoyu hiç kesmeden sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar yeleğin ve patiğin yapılışını da açıklama kısmına ekleyeceğim. <clears throat> Bugün sizlerle biz şu tonda bir pembe bandana yapacağız. Renk kodunu da yine açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi eğer hazırsanız yapımına başlayalım. Evet, yapımına başlayalım arkadaşlar. Malzemelerimi göstereyim. İki tane çiçeğini beyaz yapacağım ben. Alt kısmını pembe yapacağım. O yüzden iki tane iki renk ip kullanacağım. Bebek ipi arkadaşlar. Orta kalınlıkta kullanabilirsiniz. Benim ipim Nako Elite Baby. Tığımım 4 numara 2,5 milim. Bir de çiçeğin ortası için arkadaşlar şu şekilde normal boncuk veya böyle inci düğme kullanabilirsiniz. Orta kısmına dikeceğiz. Şimdi hazırsanız yapımına başlayalım. Şimdi bir sihirli halka yapacağım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Sihirli halkamın içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane sık iğnemi yaptım. İpimi iyice çekiyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepe kısmına batıyorum.
Birleştirdim. Daha sonra zincir çekmeye devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40'a tamamlayalım arkadaşlar zincir sayımızı. 40 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane daha zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. 3 tane zinciri atlıyorum. Dördüncüsüne 1, 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirin içerisine 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Buradaki 3 tane zincirimi bir trabzan olarak sayıyorum arkadaşlar. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bu araya 3 tane zincir çektiğim yere arkadaşlar batıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Direkt geçiriyorum. Birleştirme yapar gibi. Daha sonra yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere. Şu şekilde daha detaylı göstereyim. 1, 2 tane zincir çektim. Döndüm. 3 tane zincir çektim. Bu boşluğa batıyorum. Birleştirme yapar gibi birleştiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıp bu sefer 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Çok basit arkadaşlar yapımı. 2 tane zincir çektim, döndüm. Ortaya boşluğa birleştirme yöntemiyle batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 2 tane trabzanımı yapıyorum. Bakın zincirle birlikte 3 tane sayıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 3 tane trabzanımı yapıyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Döndürdüm. Ortaya batıyorum. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Yanına hemen 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim araya. Tekrardan Aynı yere 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde şurası arkadan bağlamak için bıraktığımız kısım. Burası da baş etrafını sarmak için yapacağımız yer. Bebeğinizin ölçüsüne göre, baş ölçüsüne göre burayı ayarlayabilirsiniz. Ben yine dileyen arkadaşlarım için eğer çocuk yanınızda değilse baş ölçü tablosunu ekranıma yansıtacağım. Şu an buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ona göre tablodan yapacağınız santimi belirleyebilirsiniz. Dediğim gibi burayı artık siz kendi bebeğinize göre ölçeceksiniz. Ben buna aşağı yukarı 6-9 aylık, zaten çok bir fark yok aslında. 12 aylık bir bebek için yapacağım. Hani aralarda 1-2 santim fazlalık oluyor baş çevresinde, çok bir fark etmiyor. Dediğim gibi şimdi aşağı yukarı 19-20 modele denk gelecek. Hemen yapacağım. Şimdi devam edeceğim. Sizler burayı ölçerek devam edebilirsiniz. Az önceki verdiğim tabloya göre ilerleyebilirsiniz. Benimle aynı ölçülerde aynı tığ ve benzer bir ip kullanıyorsanız 19-20 motif denk gelecektir eğer ölçme imkanınız yoksa. Döndürdüm, birleştiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Dediğim gibi yapması çok zevkli ve çok kolay. Yani oturduğunuz yerde hemen 5-10 dakikada yapabilirsiniz. Bebişler de çok tatlı duruyor. Ben genelde bunu Instagram'dan takip eden arkadaşlarım görmüştür. Topitop yelek ve kuzulu patik takımımda bu bandana modelini kullanıyorum. Tam bir takım olmuş oluyorlar. Onların da yapılışları kanalımda mevcut arkadaşlar, videolar. Yine açıklama kısmına eklerim. Döndüm. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi 19-20 tane yapalım. Elimizin sıklığına göre eğer benimle aynı ölçüde yapıyorsanız, daha büyük veya daha küçükse tablodan yararlanabilirsiniz. Yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, yaptım geldim, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Toplam 20 tane modelimi yaptım. 2 tane zincirimi çektim, en son burada kaldım. Ortaya birleştiriyorum.
Daha sonra tekrar ilk baştaki gibi 40 tane zincirimi çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40 tane zincirimi çektim. Şimdi bir tane de fazladan çekiyorum. Bu 40.'nın içerisine arkadaşlar sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, 5. İlk yaptığım sık iğneye şu şekilde birleştiriyorum. Bir tane zincirimi çektim. Artık ipimi burada kopartıyorum. Daha sonra bu ipleri arkadan temizlememiz lazım. Şimdi alt kısmımız bu şekilde bitti arkadaşlar. Çiçeğimizi de yapalım hemen. Beyaz iple yapacağım ben. Sizler dilerseniz altını beyaz, üstünü pembe yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olur. Hemen tekrar şu şekilde sihirli halkamızı yapalım. Bir zincir çekelim. İçerisine toplam 12 tane sık iğnemizi yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İpimi çekeceğim artık. Ortasını kapatacağım. Ve 12. İlk yaptığımın içerisine birleştirmemi yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. 3 zincir çektik. 4'e çıkartalım arkadaşlar. 4 tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Uzattım. Bir kere işledim. Aynı işlemi aynı yere 2 kere yapıyorum. 2 kere, 3 kere de yanındaki sık iğnenin tepesine yapacağım. 2 ve 3. Şimdi işliyorum tığımda 2 tane kalana kadar. 2 tane kaldı. İkisini birden işliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. En son battığım yere tekrar batıp birleştiriyorum. Yandaki sık iğneme geçiş yapıyorum. Sık iğne yaparak üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk başta 4 tane çekmiştik. Burada arkadaşlar altta bir sık iğnemiz var diye 3 tane zincir çektik. Tığıma ipimi aldım. Uzatıyorum. 1, 2, yanındaki sık iğneyi de 3 tane yapıyorum. 3, 2 tane kalana kadar işliyorum. 2'yi birlikte işliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. En son battığım yere birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum. Hemen yanındaki sık iğneye sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Uzatıyorum. Bir kere işliyorum. Uzatıyorum. Bir kere işliyorum. Yandaki sık iğneye geçiş yapıyorum. Uzattım. 1, 2, 3. Daha sonra hepsini birden işleyip 2 tane kalınca ikisini birden işliyorum. Yandakini birleştiriyorum. Pardon. 1 yanlış yaptık, pardon. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. En son battığım yere batıyorum. Birleştiriyorum. Yandaki sık iğneye sık iğne yaparak birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, pardon, 2, yandaki sık iğneye de 3 tane yarım trabzan şeklinde işliyorum. 3. Daha sonra işliyorum. 2 tane kalıyor. İkisini birden işliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yani hemen dibine batıyorum. Bunun yanındakine sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane oldu arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Batıyorum. İşliyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. İşliyorum. Hemen yanındakine 3 tane 1, 2, 3, pardon, 3 işliyorum. 2 tane kalıyor. Beraber işliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. En son battığım yere batıyorum. Onun yanındakine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Altıncıyı da yapayım arkadaşlar. Altıncıyı da yaptım. Hemen dibine battım. Bir zincirimi çektim. Burada ipim artık uzun. Kesiyorum.
Daha sonra inci düğmemizi orta kısma şu şekilde yerleştirip dikeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bandananızı açın. Ben tam tepe kısmına getirmiyorum. Hafif şöyle yana doğru sağ sol fark etmez kaydırıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Şimdi hemen dikişimi de yapayım geleyim. İğnemi geçirdim arkadaşlar. Hemen şöyle bakın alttan yürütüyorum. Düğmemin iliğine battım. Evet. Düğmemi sabitlemiş oldum. Bu şekilde. Şimdi çiçeğimi şöyle dediğim gibi yan tarafına gelecek şekilde koyuyorum. Daha sonra orta kısmından bandanama sabitliyorum. Alttan çok alın arkadaşlar. Üstten çok almamaya çalışın. Pardon, bandanadan çok almamaya çalışın. Çiçekten çok alın. Hani burada iplikler toparlanıp çocuğun kafasını rahatsız etmesin. Ona da dikkat ederseniz daha güzel olacaktır. İpimi kesiyorum. Çok tatlı oldu. Rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. İpliklerimi de temizleyelim sizle beraber. Kesebilirsiniz. Bakın bu biraz daha büyük. 18 aylık bir bebek için yaptım. Bu da daha büyük. Bunu kaç tane yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Bu da 1,5-2 yaş arası bir bebek için yaptım. Bu da dediğim gibi daha küçük bir bebek için. Bu şekilde arkadaşlar bandanalarımız.
Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sormak istediğiniz yerleri yorum kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı açıklamaları da açıklama kısmına ekleyeceğim. Topitop yelek ve kuzulu patiğinde yapımını yine açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.